Leroy Sané'den Galatasaray'a kalpten hamle. Ailesi geliyor, Sané patlamaya hazır. Galatasaray'ın sezon başında büyük umutlarla transfer ettiği Leroy Sané, sonunda hem sahada hem de İstanbul'da yeni bir döneme adım atıyor. İlk haftalarda beklenen performansı gösteremeyen Alman yıldız, Liverpool ve Beşiktaş maçlarında Okan Buruk'un tercihleriyle yedek kulübesinde kaldı. Ancak Sané bu durumu olgunlukla karşılayarak hocanın kararına saygı duyuyorum dedi. Artık yeni bir sayfa açıyor. Sané, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerine yakın bir ev tuttu ve ailesinin Türkiye'ye taşınması için hazırlıklara başladı. Londra'da yaşayan eşi ve çocukları okul dönemi bittikten sonra Aralık ayında İstanbul'a gelecek. Takım içindeki uyum sürecini hızlandırmak isteyen yıldız futbolcu sadece sahada değil, tesislerde de fark yaratıyor. Sané, tüm personelin isim ve fotoğraflarını ezberlemeye çalışarak herkese ismiyle hitap etmek için özel bir envanter hazırlattı. Masörden malzemeciye kadar herkesin gönlünü kazandı. İstanbul'da yaşamaktan da memnun. Gelsenkirchen'de Türk kültürüyle büyüyen Sané, İstanbul'da sık sık Türk restoranlarını tercih ediyor. Ayrıca İlkay Gündoğan, Barış Alper, Eren Elmalı ve İsmail Jacobs'la yakın dostluklar kurdu. Teknik heyet ve yönetimle de güçlü bağlar kuran Sané'nin milli ara sonrası Galatasaray sistemine tam olarak adapte olması ve patlama yapması bekleniyor. Sonuç, Galatasaray yıldızını sadece sahada değil, hayatta da kazanmaya çok yakın. Ailesiyle kavuşacak olan Leroy Sané artık tam anlamıyla Cimbom'un parçası olmaya hazır.